Herkese merhaba. Bugünkü videomda sizlere e, projemin son durumu hakkında bir bilgi vermek istiyorum. E, geçen videoda anlatmıştım. E, burada bir streç filminden çıkardığım karton kısım var. Bunun içine bu powerbank tam olarak sığıyor. O yüzden bu kartonu iskelet olarak kullanmaya karar verdim. Boyu da otuz santim. Yani her şeyi üzerine alacak şekilde. Ve pilde on santim. on santimlik kısmı pile gidecek. E, pilin üzerinde titreşim motorları bulunacak. Titreşim motorlarını da e, bu şekilde sıralamaya karar verdim. Titreşim motorlarını da bu şekilde bir Led sürücüye bağladım. Bunun üzerinde e, on iki farklı kanal var. Ve on iki kanalın her birine bir tane küçük titreşim motoru bağladım. Her kanal için otuz miliampere kadar verebiliyor arkadaşlar. Ve sadece iki pinle kullanabiliyoruz yani. Devamında da burada açılır kapanır bir mekanizma olacak ve uçlarında sensörler bulunacak. Ortadaki büyük sensör ve en uçta da yine bir tane sensör. Buraya iki santimlik bir e, pay bıraktım. Buraya da baston gelecek arkadaşlar. Motorlara baktığımız zaman e, on milim çapında olduğunu görüyoruz. Kalınlığı da iki milim civarında. Şimdi arkadaşlar bağlantıya baktığımız zaman e, bu Led sürücümüz, yani motor sürücümüz. Üzerine on iki farklı motor bağlı. E, gücü powerbank'ten alacak. U S B'den. Giriş çıkışından Arduino'ya da güç iletmiş olacak aynı zamanda. Ve Arduino'dan da sinyal alacak. Arduino için Arduino Mini Pro Mini kullanmaya karar verdim. Çünkü boyutu küçük. Ve diğer sensörler de Arduino Mini'ye bağlanacak. Ve bir de büyük sensörümüz var arkadaşlar. Onun için ayrı bir kartı var. Ee, onun için de ayrı bir alan düşünmemiz lazım. Arkadaşlar motorların pozisyonu için bu şekilde bir şeyler tasarladım. Ee, her birinin arasında bir buçuk milimlik boşluk var. Burasının boyu sekiz santim. Burasının boyu dört buçuk santim olacak şekilde. Bunu bu şekilde koyup etrafında çevirip gelen kısımlara motorları yerleştireceğim.
Arkadaşlar motorları bu şekilde iskeletin üzerine yerleştirdim. Ee, burada Led driver'ımız var. Çok da güzel olmadı. Ama yapacak bir şey yok. İlk prototip için, ilk deneme için. Okey. Bunları içeriye gömüldüğü için hani hissiyatı çok iyi olmadı. Bunları daha sonradan üzerlerine yapıştıracağım direkt. Biraz daha aralarındaki açıları açabiliriz. Önce mantığından bahsetmek istiyorum. Motorların e, dizimini neden bu şekilde tasarladım? Merkezden e, yüz, yüz santimlik bir çember çizdim. Bu merkezde yüz santimden aşağı olduğu zaman hiçbir motora çalıştırmayacak. Eğer e, cisme yaklaştığımız zaman bu çember büyüyecek ve e, merkezin etrafında en yakın olan motora motoru çalıştırmış olacak. Eğer iyice yakınlaştığı zaman bu çember daha da büyüyecek. E, örneğin buradaysa bu üç motoru çalıştırmış olacak. Bu üç motoru çalıştırınca hissiyatı daha fazla olacak. Verdiği titreşim daha fazla olmuş olacak. Bu şekilde bu üç motor çalıştırmış olacak. Ya da daha az uzak bir yerdeyse, örneğin e, konum da burada olduğu zaman bu şekilde bir çember çizildiği zaman bu motor çalışmış olacak. Ya da buradaysa bu iki, iki motor da içine alan bir çember olduğu zaman bu iki motor çalışmış olacak. Şimdi arkadaşlar hesaplamaya gelirsek buradaki uzaklığa üç R, buraya da R dersek, buradaki çemberin yarıçapına da iki R dersek, bunun etrafında bir e, yarım daire çizdiğimiz zaman e, kırk beş derecelik açıdan verdiğimiz zaman bu motorun konumu burası oluyor. Ve uzunluğunu hesaplamak gerekirse buradaki uzunluk üç kök iki R olacak. Buradaki uzunluk iki R olduğu için çıkardığım zaman bu uzunluğu verecek. Ve bu uzunluğa yüz santime eşitlediğimiz zaman R'yi kırk dört nokta elli sekiz bulacağız. Her bir motor için ayrı ayrı konumlarını e, bu R'yi referans alarak hesaplayacağız. Yani hangi motorun çalışıp hangi motorun çalışmasına, çalışmamasına karar vermek için hani bu çember mantığı çok daha kolaylaştırıyor işi. X'lerin farkının karesi, Y'lerin farkının karesini aldığımız zaman bu iki arası arasındaki uzaklıktan çemberin içinde mi ya da dışında mı diye hesaplayabiliriz.
Arkadaşlar biraz koddan bahsedeceğim. Öncelikli olarak e, T L C elli dokuz yedi yüz on bir library'sini indiriyoruz. Bu S P I kullanıyor. Burada e, kaç tane board olduğunu yazıyoruz. Yani chain olarak kullanabiliyoruz. Bizde bir tane olduğu için bir tane e, yazıyoruz buraya. Sonra data hattı için on birinci pin, clock hattı için de on üçüncü pini kullanıyoruz. Burada T L C objesini oluşturuyoruz. Burada da bizim az önceki hesapladığımız e, R kırk dört nokta elli sekiz hesaplamıştık. Burada kök ikinin e, bir nokta kırk bir kırk iki olduğunu e, hesap makinesinden gördük. Merkez noktalar içinde bir hesap yaptım. E, üç eksi kök iki oluyor arkadaşlar. Daha sonra bir class oluşturdum. Class'ta X ve Y noktaları var her motor için. Ve her motor içinde bir e, output olacak. Yani motorun ne kadar çalışacağı ya da çalışıp çalışmayacağı ile ilgili. E, daha sonra bunun da bir fonksiyonu var arkadaşlar. E, objenin X, Y koordinatını verip e, ne kadar uzakta olduğunu verdiğimiz zaman bize e, motorumuzun çalışıp çalışmayacağını söylüyor. Motorumuzun pozisyonunu X, Y'sini buradan çekiyor. Daha sonra hesaplamalar yapıyoruz arkadaşlar. Burada D'sini hesaplıyoruz. D, e, objemizin motorlara olan uzaklığını hesaplamış oluyoruz. Daha sonra e, eğer objemizin uzaklığı üç yüzden fazla ise bunu motorlara yansıtmıyorum. Ve e, bir R hesaplıyorum arkadaşlar. Bu e, yakın olanlar daha fazla e, titremesi için burada bir ters orantı kurdum ve bunu üçe böldüm. E, ki yüz, yüzü geçmesin diye. Çünkü motorlarının konumunu e, buna göre ayarlamıştım arkadaşlar. Daha sonra e, eğer bu bulduğum e, uzaklıktan, uzaklığın yarısından daha kısaysa hesapladığımız uzaklık, Bunu daha çok titreşim veriyorum arkadaşlar. Eğer e, R'den küçükse, yani R bölü iki ile R arasındaysa e, yarım genlik ver-, veriyorum. Eğer zaten R'nin dışına çıktıysa bu motoru çalıştırmıyorum. Bunu on iki motor içinde yaptığımız zaman arkadaşlar hepsi için ayrı bir hesaplama oluşmuş oluyor. Hangi motorun çalışıp hangi motorun çalışmayacağı bu şekilde karar verilmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar, e, bunun için on iki tane motor objesi oluşturmamız lazım. E, ve hepsinin de X ve Y konumlarını vermem lazım koordinat düzleminde. Kontrolcümüzü başlatıyoruz. Daha sonra loop'un içinde, e, X, Y, Z'yi random değerler oluşturuyorum test etmek için. Test etmek için. Normalde bu önceki videomda gösterdiğim, e, objelerin X, Y, Z konumlarını vereceğiz arkadaşlar fonksiyon içinde. Daha sonra bu on iki motor için farklı hesap yapacak ve motorların ne kadar titreyeceğini hesaplayacak. Hesapladığımızdan sonra da, e, sürücüye söyleyeceğiz ki şu motora şu kadar genlik ver diye. Arkadaşlar şimdi şu fonksiyon içine baktığımız zaman öncelikle ne kadar uzaklıkta olduğunu hesaplıyoruz. X, Y, Z'sini kullanarak R'sini hesaplıyoruz. Daha sonra on iki motor içinde, e, uzaklık hesaplıyoruz. Ve motorun genliği burada çıkıyor. Yukarıda anlattığım fonksiyonda. Daha sonra burada da, e, her birinin output değerini çekip, e, o motor için P W M'ini set ediyoruz. Sonra write komutunu verdiğimiz zaman bu sürücü, e, output vermiş oluyor arkadaşlar.